Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulgur köftesi yapacağız. Bulgur köftemizin malzemeleri için 3 su bardağı yemeklik bulgur, 2 tane doğranmış soğan, 1 tatlı kaşığı pul biber, 3 yemek kaşığı nane, alabildiği kadar un. Arkadaşlar biz daha öncesinden bulgurumuzu 3,5 su bardağı sıcak kaynar suyun içerisinde beklettik. 20 dakika kadar bir beklettik. Daha sonrasında bulgurumuz böyle şişti. Böyle gözüküyor. Ardından bulgurumuzun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi bulgur köftelerimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Üzerine 3 yemek kaşığı ayırdığımız nanemizi döktük. Ardından 1 tatlı kaşığı ayırdığımız pul biberimizi döktük. Daha sonrasında soğanlarımız, daha sonrasında malzemelerimizi karıştırıyoruz arkadaşlar. El yordamıyla güzelce. Şimdi göz kararı ayırdığımız unumuzu döküyoruz. Ve tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Benim de gözüm yandı soğandan. Bunu çiğ köfte gibi iyiceme yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bulgur köfteleriniz sert olursa yoğururken, yorulursanız yoğururken yani üzerine su ilave edip yoğurabilirsiniz. Çok az elinize biraz su döküyorsunuz ve yoğurmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Biz bunu bu şekilde 4-5 dakika toplamda yoğuracağız. Daha sonrasında köfte haline verip dizeceğiz arkadaşlar sırayla. Arkadaşlar eğer bulgur köfteleriniz elinize yapışıyorsa bir tutam un dökebilirsiniz elinize ve tekrardan yoğurmaya devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bulgur köftelerimizi hazırladık. Şimdi 3 litre kaynatmış olduğumuz suyun içerisine ekleyeceğiz arkadaşlar. Kaynatmış olduğumuz suyun içerisine 1 yemek kaşığı tuzumuzu döküyoruz. Daha sonrasında köfte haline getirdiğimiz bulgur köftelerimizi suyun içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika boyunca kaynamaya devam edecek. Daha sonrasında tabaklarımızı alıp servis yapabiliriz. Ama onun öncesinde boş bir kaseye aldığımız 2 su bardağı yoğurtumuz ve 2 diş sarımsağımızı beraberinde karıştırarak çırptık. Üzerine dökmek için hazırladık arkadaşlar. Üzerine dökmek için 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı pul biberimizi eritiyoruz arkadaşlar beraberinde. Bulgur köftemiz haşlandı. Boş bir tabağa alıyoruz. Çok güzel görünüyor. Daha sonrasında üzerine hazırladığımız yoğurdumuzu ve yağımızı dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sıcak sıcak dökmeyin yoğurdunuzu. Çünkü yoğurdunuz sıcaktan kopabilir. Biraz 5 dakika soğuduktan sonra üzerine yoğurdunu ilave edip yiyebilirsiniz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Üzerine de erittiğimiz yağımızı ve pul biberimizi ilave edeceğiz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın.